Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Abdullah Güler. Buyurun Sayın Güler.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, H D P Grup Önerisi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Milletimizin kürsüsünden aziz milletimizi ve Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce on Kasım iki bin on altı tarihinde, yani bundan beş yıl önce özel isteğiyle Mardin Derik Kaymakamı olarak görev yaparken alçak terör örgütü P K K tarafından kalleşçe görevi başında şehit edilen kahraman vatan evladımız Muhammed Fatih Safitürk'ü rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Kendisini hiçbir zaman unutmayacağız ve unutturmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Yine Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de ölümünün seksen üçüncü yıl dönümünde rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Tabii ünlü bir düşünürümüz der ki, siz cevizin faydasından birisini faydalandırmak istemiyorsanız onu bir kabuk olarak sunarsınız der. Biraz önce değerli hatiplerimizin yaptığı gibi. Biz cevizin içinden faydalanmak istiyoruz. Nedir o? Kobani iddianamesi. Neydi Kobani iddianamesi? İddianamede aynen yer aldığı üzere biraz önce ger- gerçekten değerli hatipler bunları dile getirerek itiraz etselerdi. Ülke genelinde olayların tek tek anlatıldığı iddianamede aralarında İstanbul, Ankara, Bursa ve Diyarbakır'ın da olduğu otuz beş il, doksan altı ilçede yasa dışı gösterilerin başlatıldığı, terör örgütü P K K'nın gençlik yapılanmasının kolluk güçlerinin yanı sıra sivillere de hedef aldığı hatırlatıldı. Ayrıca olaylarda otuz, otuz yedi kişinin hayatını kaybettiği, yedi yüz altmış bir kişinin yaralandığı, yüz doksan yedi okulun yakıldığı, iki yüz altmış dokuz kamu binasının tahrip edildiği, bin yedi yüz otuz bir ev ve iş yerinin yağmalandığı, bin iki yüz otuz aracın kullanılmaz hale getirildiği kaydedildi. Peki kim yaptı bunları? Sanıkların çağrıları ve örgütle bağlantılı yayın organlarından duyurulduğu anlatıldı. Bunun üzerine başta örgütün sözde üst düzey yöneticisi Bese Hozat denen katilin, eli kanlı katilin Kod adlı Hülya Oral olmak üzere P K K, K C K silahlı terör örgütünün sözde yöneticilerinin çağrılarına H D P eş başkanları ve M Y K üyeleri, Demokratik Bölgeler Partisi, Demokratik Toplum Kongresi, Halkların Demokratik Kongresi bazı siyasi destek verdiği kaydedildi. Peki bunu nereden anlıyoruz? Yine eli kanlı uyuşturucu kaçakçısı, kadın tecavüzcüsü, Dudan Kalkan denen P K K eli kanlı yöneticisi ne diyor biliyor musunuz haftalar önce? Avrupa bize ateşkes ilan etmeyeceksiniz diyor. Savaşı sürdüreceksiniz diyor. Bize defalarca dayatmalarda bulundular. Bu dayatma açık oldu, gizli oldu, sözlü oldu, fiiliyatta oldu. Ama bize dayatılan sürekli çatışma ortamı
Tamamlayalım.
Biz çözüm desteği dedikçe çözüm programı ve çözüm projesi görmedik.
Tamamlayalım.
Avrupalıların sürekli siz çatışma ortamında savaşacaksınız dedi. Kim dedi bunu? Eli kanlı, eli kanlı örgütün yöneticisi diyor. Ve iki bin beş yüz otuz sayfalık iddianame ve sizin dile getirdikleriniz anayasamızın yüz otuz sekizinci maddesini okuyarak bitiriyorum. Yasama ve yürütme olarak görülmekte olan bir dava hakkında, dinleyin, görülmekte olan bir dava hakkında yasama meclisinde yargı yetkisinin kullanılmasıyla ilgili olarak soru sorulamaz, görüşme yapılamaz ve herhangi bir beyanda bulunamaz.
Sayın, Sayın Gülüm.
Ben Türk milleti adına karar veren yargımızın kararlarına herkesi saygı olmaya, saygılı olmaya davet ediyorum. Yüce bir, Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum.